Özellikle kadınlarımızda çok sık görülen Hashimoto tiroiditi denen bir hastalık var.
Evet, inflamatuar bir hastalığı değil mi?
İnflamatuar bir hastalık.
Hocam otoimmün bir hastalık mı?
Otoimmün bir hastalık. Vücudun basite indirgemek gerekirse yani tiroid bezini yabancı belliyor ve onu yok etmeye çalışıyor.
Kendi bünyesi bunu yabancı görüyor.
Kendi bünyesi ona karşı savaşıyor. Kendiliğinden gelişen bir şey. Ama bunu yavaşlatabilmek, durdurabilmek, belli bir noktada geriye götürebilmek de mümkün. Nedir bu? Bir kere beslenmenizi düzenleyin. Hayat algınızı düzenleyin. Yaşam şeklinizi düzenleyin. Stres mesela çok olumsuz bir faktördür. Özellikle glutenden çok zengin beslenmek, kronik inflamatuar hastalıklar, otoimmün hastalıklar için çok büyük tetikleyici bir unsur. Glutenden ne kadar az beslenirse seyrini yavaşlatıyorsunuz net olarak. İki, fabrikasyon şekerler maalesef bu hastalıkları çok agreve ediyor. Yani çok hızlandırıyor, çok alevlendiriyor. Hayatınızdan rafine şekeri çıkarın. Doğal şeker kullanabilirsiniz. Orada sıkıntı yok. Ama rafine şeker bu anlamda bizim tiroid hastalıkları için ciddi bir problem. Bunları değiştirdiğin zaman herhangi bir destek vermeksizin bile hastada bir takım zaten semptomların gerilediğini ve hastanın kendini daha iyi hissettiğini görüyorsunuz.